Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere çok zahmetsiz, yumuşacık, bişi tadında kızartma hamurlar yaptık. Şöyle göstermek istiyorum size. Çok kolay, çok pratik. Bunu fırından aldığımız hazır hamurdan yaptık. Bu peynirli, şöyle gösteriyorum size. Ve yumuşaklığını da şöyle dokunarak gösteriyorum. Bunun için iki tane ekmek hamuru aldım fırından. İçlerimiz var: peynirli, zeytinli ve patatesli. Hangisini kullanırsanız bu harçların tamamen size kalmış. Öncelikle hamurumuzu şöyle eşit parçalar halinde kesiyorum. Bunu yumurtadan biraz küçük şekilde bezeler olacak şekilde ayarlıyorum. Bir tane ekmek hamurundan yedi tane çıkıyor. Ben iki tane ekmek hamuru aldım. Sonra bunları böyle beze haline getiriyorum. Ve bunları bir tepsiye diziyorum. Bezelerin hepsini hazırladıktan sonra şöyle merdane ile gelişigüzel açıyorum. Çok düzgün olmasına gerek yok şeklinin. İçerisine peynirli harcımızı bırakıyorum. Evdeki mevcut peynirleri karıştırarak yaptım. Kenarlarını şöyle bastırıp sonra çatalla iyice sıkıştırıyorum kenarlarını. Bir tane de aynı şekilde patatesli harcımızdan hazırlayalım. Gene aynı şekilde çatalla kenarlarını şöyle iyice bastırıyorum. Bunun hazırlaması çok az zaman alıyor. Özellikle hafta sonu kahvaltıları için bulunmaz bir alternatif. Bunu da şöyle zeytinli hazırlıyorum. Hepsini bu şekilde hazırladıktan sonra tavamızda yağımızı kızdırıyorum. Şöyle bakıyorum. Evet, kızmış. Bunları tavaya çok sıkışık olmayacak şekilde yerleştiriyorum. Kabaracakları için zaten ebatları büyüyecek. Sıkışık olmayacak bir şekilde tavada kızartıyorum. Sonra ters yüz edip Diğer taraflarını da kızartıyorum. Evet, hepsini bu şekilde tavada kızartıyorum. Ve bunları kağıt havlu serdiğim bir tabağa alıyorum. Deneyen arkadaşlarımızın ellerine sağlık, yiyenlerin ağzına sağlık.